Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bir Poker üzerinde kanalımıza hoş geldiniz. Annem arabasının anahtarlarına görmüş olduğunuz gibi güzel bir tane çakmaklık, bir de ışıklı güzel bir anahtarlık yaptırdı. İnanamazsınız, bu videoda inanamayacaksınız. Arkadaşlar bizim eski arabanın Clio'nun ikisinin bir Clio yazıyor. Hem de Emir Öngören yazıyor. Annem çok güzel bir sürprizlik, bir de arabanın anahtarı yaptırmış ki inanamazsınız. Gerçekten öyle de söyleyeyim. Kapının dibinde asılı. Şimdi şu anda oraya gidelim. Arkadaşlar annem çok güzel araba anahtarı yaptırmış. Görmüş olduğunuz gibi. Bak burada beyler, burada beyler. Arkadaşlar anahtarlık bakar mısınız, baya güzel. Bayağılık çok güzel baya. Alırım yani. Evet arkadaşlar, annem çok güzel anahtarlık, arabanın anahtarı yaptırdı. Bir de görmüş olduğunuz gibi ışığı da var. Bir de hendirek navi de var. Navi de ışığı da, çakmaklık da özelliği, bir de flaşı da özelliği beyler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çakmaklık ışıklı tanıtacağım arkadaşlar. Çakmaklık, anahtarlık, ışıklı led lambalı, isimlik yazılı. Arabanın isim markalı bastırıcılı özel bir anahtarlık aldı tabii de. Aldım kendinin durumunu yaptıracağı şu beyler. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anları karşılaşımızda bulunan da şu da gayda bu dijital bir, bu gayda bu kilometre ilgili şeyler bile, ben de bunu bilmiyorum ama bunu hiç bilmiyorum ama da ben de hiç fikrim yok. Ben de ne türünü anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videomuza yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Renault Clio'nun, bizim arabanın hani markası Renault Clio ya. Renault Clio olduğu için de özel bir tane araba anahtarı beyler arkadaşlar. Özel bir tane bir helal bir özel bir arabanın anahtarı, bir süsü, led lambalı çakmaklık bir halilik bir cihazımızdır beyler. Bir de görmüş olduğunuz gibi de bayağılık burası bir de şey açılıyor. Burası da bir çakmaklık yeri açılıyor. Bastığımız zamanlarda çakmaklık yeri de bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Çakmaklık yeri de bayağılık, bir de istediğiniz kadar sigara buradan da yakabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz sigara buradan yakarak, buradan yaktıktan sonra da bunu bu şekilde başka bir türlü çakmak kullanmadan önceleri bunun tasarrufunu sağlayabilirsiniz. Öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bir de gördüğünüz gibi burada görmüş olduğunuz gibi butonu var arkadaşlar. Butona bastığımız zamanlarda Emir Öngören Renault yazıyor. Arabanın markası da dedi belirtilmiş olan Renault, bir de logosu beyler arkadaşlar. Şimdilik bir öyle bir takipçilerini öyle bir birlikte de öyle göstereceğim. Mavi led ışıklı beyler arkadaşlar. Şarj ediliyor. Bir de şarjlı bir de ende beyler arkadaşlar. Şarjla çalışıyor bunu. Bunların şarjla çalışmakta. Çakmaklık bunlar gazlı bir sistem değil. Bunların gazlı sistemleri farklı oluyor. Ama yani ben bunların elektrikli sistemlerden yanıyor bu. Bu elektrikli bir sistemlerden elektrikle öyle yapılan bir öyle bir cihaz, bir tasarrufunu sağlanmış.
Bir öyle tasarrufu sağlanan bir poş şeklinde gençler arkadaşlar. Bir daha bastığınız zamanlarda önünde de farı var. Fren var öyle arkadaşlar. Beyaz ışığı da istediğiniz yerlerde, elektrik olmayan, yol olmayan yerlerde, kapalı karanlık ortamında da bunu da kevşek edebilirsiniz. Bunu da helal ve de kullanabilirsiniz. Ben o anahtarlığı beğendim. Bu anahtar çok güzelmiş. Anne bunu, o yazıyı internetten yaptırdı bunu. Renault logosunu da bu da internetten yaptırdı. Bunu da internetten yaptırdı. Bir de onu da bir de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Bunda geri gelen dünyanın harita ilgili binden dünyanın yani haritanın konumunu ilgili bu konumla belirtilmiş ama ben ne türünü bilmiyorum ama öyle koymuşlar ama bunu daha çok eski zamanlarda var bu konum. Eskiden bu eskiden hani belirtilen gibi öyle falan süs olarak falan da belirtilmiş. Süs olarak bunu öyle koymuşlar. Onu da öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun hani de süs olsun diye öyle koymuşlar. Daha çok şeyler çok fazla vardı eskiden. Titanic'te vardı. Titanic Kaptan Köşkü taraflarında da çok karşılaşacaksınız bu kilometreyi. Titanic'te vardı. Çok Titanic o zaman yıllarında vardı. Artık bu ekranlı bir yeni bir ekranlı bir sistemler çıktığı için bunu süs olarak belirtilendi. Süs olarak bunu belirtip koymuş arkadaş. Öyle de söyleyeyim. Evet. İki defalık bastıktan sonra bu navi kapanacak ya, bu navi kapanacağı kadar artık şu hani navi de yani bu şekilde de helal bir de bir daha bastığımız zamanlarda şöyle bir görmüş olduğunuz gibi böyle duvarı tutarak güzel bir iyi bir de ışık bir de vermesini bir de tasarrufunu sağlayan bir tasarrufunu sağlayabiliyor arkadaşlar. Bayağılık bir de iyi böyle görmüş olduğunuz gibi. Şarjımızın bayağılık uzun giden bir şarjımızda da bayağılık uzun gidiyor. Annen kullandı. Annen söyledi bana. Bunun şarjı kesin yani 24 saat boyunca kadar uzun gider dedi annen dedi. Bir de onu da öyle de söyleyeceğim, bir de bilgini vereyim. Bilgimiz olsun. Bastığımız zaman bir daha bastınca zaten kapanıyor. Bir daha bastığında Renault logo bir de logo yazısı bir de Emir Öngören'i belirtilen de mavi de ışık devreye giriyor. Bir daha da bastığımız zamanlarda şöyle bir helal bir şu beyaz ışık yani bir daha bastığında iki tane bir seçenek ışık var. İki tane bir seçenek bir ışığı da var ama arkadaşlar. İki tane ışık da var. Yani istediğiniz kadar bu ışığı da kullanabilirsiniz. Daha sonra da süs olarak şu ışığı yakarak mavi ışığını Emir Öngören bu o yazının içinde okunarak böyle Renault yazısını okunarak böylelik bu durum açık bırakarak bunu da kullanabilirsiniz.
Şöyle bir gençler, şöyle gibi karanlık ortamına girdin diyelim, tuvalet ortamında gece lambası fena. Gece lambası gibi kadar bu ışık zaten eminim yani. İdareci idare eder yani, öyle de söyleyeyim. Süs yapmış, bir süs bir tasarrufları yaptılar. Arabanın sahibinin ismini yazdırabilirsiniz. Araba sahibinin olarak bir de Emir Öngören'de Emir Öngören olarak annenin kendisini ismini yazdırmak istemediği için benim ismini yazdırmak istemiş buraya. Benim isim daha iyi de yakışır diye de düşündü annem. Annen öyle şey ismini istemez diye. O yüzden olduğu için de öyle de geldiklerini. Onun gelen ev aldıkları zaman arabanın sahiplerinin isimleri daha iyi yakışacağını tahmin edebiliriz beyler. Araba sahiplerinin şeylerini, hani arabanın sahibinin ismi yazıldığında Volkan, bir de Murat, bir de en çok bir de Çüklü olarak isimlerinin, erkek isimlerinin hangi bir belirtilen araba sahibinin istediğiniz kadar internetten bir kabul edenleri internetten her şeyini yapıyorlar, yazıyorlar. Emir'in yazının buraya da Emir de anıldı olarak ehliyeti alan kim araba sahibi varsa o ismin belirti güzel bir süsümüzü sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir süsümüzü sağlayıp bir de sağlanabilirsiniz beyler arkadaşlar. Bir de onu da bir de öyle de söyleyeyim yani. Annen ne sabah, arabanın ne sabah, bizim arabanın sahibi, babam ne sabah, babanın olarak babam belki sormadan belki de öyle şeyleri Emir Öngören yazısı idare eder diye, benim oraya yakışır diye, belki ileride ehliyet alırım diye, belki de benim ileride bir zaman belki de araba alırsam annem belki de ilerisinde bu zaman şunu verir diye, belki de bu yazı kalır diye, bu idare eder diye öyle de yazdırmış. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Artık ana en güzeli, en sevdiğim arabam artık olduğu için, artık aramızda da yaşadığı için artık Emir'in yazıları da böyle poş şekilde de idare edeceği kadar idare edeceğimizin artık da güzel bir şekilde olmuştur kesin beyler arkadaşlar. Bir de Handeren'de de bir de öyle de söyleyeyim. Bir de onu da bir de bilgilerini vereyim yani. Şimdi inceleme yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi kapağı var. Sigara içmek isteyen, sigara olan içenlerin çakmaklık yeri var arkadaşlar. Çakmaklık yerinde kullanan bir yeri arkadaşlar. Buton var. Işıklarını yaktırıyor. Işıklarını kapattığını sağlıyor. LED ışıklarını mavi dedi. Önündekini beyazın ışığını yani yakmasını sağlıyor. Bir daha da bastığın zaman komple anahtarlıkları devresi, bir de elektronik devresi kapanıyor. Bir de kapanmakta da beyler arkadaşlar.
Burada görmüş olduğunuz gibi çakmak yeri var. Elinizi sakın sokmayın arkadaşlar. Eliniz parmak tehlikeli bir durum yaşanabilir. Elin bir de yakma bir riski var onda. Hani sigara için yakıyor çünkü buranın daha çok önemli olanı bu, çünkü daha çok hani beyler yani hani açtım ya ben. Açtıktan sonra sigarayı değdiriyor ya, sigara şeyi yakıyor çünkü çok. O yüzden çünkü elinizi parmağını değdirmeyin, denemeyin öyle şeyler eline. Sakın öyle tehlikeli aksiyonları durumu yaşamayın yani. Öyle de onu da söyleyeyim arkadaşlar. Öyle diyeyim yani, böyle elimizi böyle kaldırın yani, öyle de söyleyeyim. Uzun tutarsanız otomatik kapanıyor. Bunu otomatiği tasarruf yaptılar bunu adamlar. Fabrikadan çıkarıp bunu öyle de söyleyeyim. Öyle, efsane bir de güzel bir cihaz yaptılar arkadaşlar. Anahtarlıklarının daha değişik cihazları yapmışlar arkadaşlar adamlar. Ondan sonra bir de öyle de söyleyeceğim. Bir de şey bastıktan sonra sen de çok uzun saate bıraksan otomatik kapanma riski olabilir yani. Otomatik yine kapanıyor. İzleyin şimdilik. Bıraktığınız zaman otomatik kapanacak. Şimdilik otomatikle kapandı yani. Çünkü biraz hani az bir şey bak elimi birazcık burada da ısınma da riski yaşanabiliyor. Isınma riski de olabilir. Devreye zarar verebilir diye. Onun o yüzden bunu otomatik riski yaptılar adamlar genellikle. Otomatiklere kalması da iyi yani. Otomatiklere kalması da daha sağlıklı, daha riski. Otomatikte daha sağlıklı, daha risk olduğu için daha iyi de yaptıkları için daha enerjili bir tasarrufları otomatik bir de riskini yapmışlar adamlar. Bunu öyle de söyleyeceğim. Bir de bilgilerini vereyim. Bir de bilgimiz olsun. Lambaları açıyor, kapatıyor. Bir tek yani başka bir tuşu yok öyle diyeyim yani arkadaşlar. Bir tek önümüze yazıldığımız yazılarımız aydınlatmalarını mavi led ışığı belirtiyormuş. Bir tane de bir daha bastığımız zaman da saati bu istediğin kadar hani tavana da versen tavana da kadar aydınlatıyor yani. Tavana kadar da aydınlatabilir. Evinizde elektrikler kesilmişse elektrik kesildiğini, kesintilerini yerlerinde bunu kullansanız da bence de iyi olabilir. Telefonunuz yanında değilse bunun varsa da kesin bunu kullanacağını tavsiye ederim. Tavsiye ettiğimizi tavsiye ederiz beyler. Bakın aydınlatıyor, öyle de söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Burası delik nokta şey beyaz yeri. Burası sağda da şarjınız bittiğinde telefon PSE kablolarını bileceksiniz arkadaşlar. Telefon kablolarını takılı bir de kolay bir şekilde de şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Şu hani bu soket helal bir arkadaşlar. Bir şarja taktığı zaman şarjının olduğunu bindirimi yine bir yerden mavi ışık. Yine mavi ışığının yandığını bindiriyor. Yine mavi ışık yanıyor yine hani. Şarjın ışığı bu ışığı uyarı kırmızı değilmiş. Hani mavi yine mavi yanıyor. Bu yazının yazıdaki aydınlatma led devreye girmiyor. Başka da led'i devreye giren o devreye giriyor.
Şarja taktığı zaman başka bir tane led var. O başka led devreye giriyor. O ledin devreye girdiğini, şarj olduğunu belirti veriyormuş. Belirtini vermeye çalışıyormuş beyler. Onu da bir de öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Burası biraz arkadaşlar Japon yapıştırıcısı zarar vermiş. Bu çıkmış komple. Annen bu parçayı verir tekrar yapıştırırken Japon yapıştırıcısı kaynamış, kaynatmış, eritmiş. 500 Japon yapıştırıcıdan beyler arkadaşlar. Olsun, idare edecek kadar hani bir şeylik yok yani. Böylelik bir temiz yani anahtarlık beyler. Yine de artık beyler öyle Japon yapıştırıcısını sürmeden bunun arkanın kendi yapışkanı mı gitmiş? Bunun yapıştırıcısını da yapıştırsın dedi anne. Yanlışlıkla bir yerin bunun bir yerden zarar vermiş de ne türünü bilmiyorum, ne türünü anlamadım. Ne türünü bilmediğim için de bitti yani, öyle de söyleyeyim olsun. Evet arkadaşlar, bizim arabanın anahtarı merak edenleri varsa şu ne var arkadaşlar? Şu bizim arabanın anahtar kumanda yani kapıları tüm kapatan bir tane tuşu var arkadaşlar. Artık bir de yeni arabaların anahtarlarında ne var biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane, üç tane farklı bir tuşu var hani. Desi, alarm, uzaktan kumandalı 4 tuş oluyor ya. Biri soldakini kurumunu sağlıyor, biri sağdaki tarafındakini alarmının hani iptal etmesini sağlıyor. Arabalarının anahtarları da üçü tuşu da oluyor. Diğeri bagajı da açmada tuşu da farklı oluyor arabalarda. Diğer arabanın anahtarında. Biraz bu araba 2004 model olduğu için başka bir otomatik bir sistemimiz olmadığı için bizim arabanın anahtarı tuşu şöyle bir şeklinde karşılaşabiliyor arkadaşlar. Başka bir helal bir tuşu yok yine arabalarda çünkü onun bagajı ayrı oluyor. Onun bagajının kilidi ayrı açar. Yolcu kapıları ayrı açar. Ön kapıları ayrı açar. Diye kapıları kilitlemeye ayrı açar, şeyleri açar. Genellikle yeni arabaların anahtarında karşılaşsaydın 3 tane tuşu oluyor birisinden biri. 4 bir tuşu oluyor birisinden biri. Hani alarmın kumandalarının nasıl 4 bir tuşları değişiyorsa arabanın anahtarların, elektriklerin durumları değişebilir arkadaşlar. Birisinden biri kapatma bir de kapalı kilit tuşuna bassan arabanın komple kilitler. Sağdaki tuşuna bastığı zaman açık kilit tuşu varsa arabanın kilidini arabayı komple de açar beyler. Arabayı komple de açmasını belli eder. Arabanın anahtarının üzerine şu helal bir de arkadaşlar, bir de onu da söyleyeyim. Bazen hani bagaj işareti var. Bagaj işareti logona bastın hani otomatik olarak bagajın açmasını sağlıyor yeni arabalarda. Bizim arabanın kilidi bütün kapıları hepsi bağlı. Hani bastığın zaman Şunu bastığın zaman hem de bagajı da kilitliyor. Bütün yolcu kapıları, arka kapılarını, ön kapıları falan hepsini fena kilitliyor bizim arabanın yani. Bizim arabanın farklı bir ayrı kilidi yok. Bütün kilit hepsinin arabanın her yerine kapıları falan bağlı yani. Bagajın kapıları bağlı. Diye yolcu kapılarını, sürücü kapılarını, diğer kapılarının, ön kapılarının, arka kapılarının, diğer sol sağ kapılarının hepsini bizim arabanın öyle modelinden öyle sistem yapmışlar Clio Servo'nun. Bir de 2004 modelinin. Öyle de Handeren'de bir de öyle de söyleyeceğim. Bastığın zaman hem de bagaj açılıyor. Arabanın kapıları, dördü kapılarının bir yandan aynı andan açılabiliyor. Yeni arabanın kapılarının kilidi farklı olduğu için kumandada üzerindeki tuşlar farklı değişik olabiliyor beyler. Bagajı da bagaj da işareti de olsaydı beyler, bagajı da ayrı yapabiliyorlar kumandada. Yolcu şeyi arabanın komple de ayrı yapılıyor. Arabanın hani komple kapıları kilitleme onun tuşu farklı oluyor. Bagajı kilitleme şeyini o da farklı bir şekilde de ayrı bir şekilde oluyor. Onu bir de öyle de yeni arabalarda bir de farklı oluyor. Eski arabaların kumandaları genellikle bunun şuna bassan da farklı bir de bir şekilde oluyor. Öyle de söyleyeyim. Bir tek bir tuş var. Kırmızı ışıkta yansa kumandanın yani kumandanın ışığının helal bedeli çalıştığını belirtini vermeye çalışıyor. Hani eski bir ID elektrik içerisinde ortamında hani des alarm tanıtmışsan bileceksin hani onun kumandanın ışığı yanıyorsa bunun da ışığı var. Bunun ışığını belirtiyormuş. Böyle anlayacaksınız yani. Işığı yanıyorsa hani alarm kumandalarının ışığı varsa zaten o belirtini vermişti kesin. Yani o belirtinin cihazın belirtinin hani pil takılı mı değil mi diye o cihazımızın ışığını bildirimine veriyor. Bildirimine verilmesini anlıyor yani. Anlatıyor beyler. Onu da öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Handeren'de de söyleyeyim. Arkadaşlar şimdilik görmüş olduğunuz gibi sakın bak bunu fena parmak elinde elmesin çünkü çok şükür tehlikeli. Hani yani yalnız bunu da öyle de söyleyeceğim. Buraya kadar ısınabilir. Parmak tehlikeli riski, yakma riski olabilir. Öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Canı yanar bir şey olursa damarlarını zarar verirsin yoksa. Dikkat edin yani sigara yakan bunları dikkat etsin arkadaş. Bunları vatandaş dikkat etsin, buna dikkat kullansın vatandaş, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar belki yani güzel güzel değişik videolarda anahtarlık ilgili annenle arabasına nereden baksana bu değişik anahtarlık ilgileri yaptırmışsa Emir Öngören'de yazıyor. Her şeyde yazıyor. Bakın da görüyorsunuz. İzleyici inşallah yorumlara yazsa faydalı olur videoya. Bir de yakalım, bir de öyle de söyleyeyim. Bir de bilgimiz olsun arkadaşlar.
Baksana arkadaşlar bayağılık. En yakın güzel bir yeni bir araba alırsam, bir taksit mi arabam olsa annem o zaman istemez o zaman. Çünkü annenin yaptıracağı değil. Benim çünkü bir özel yaptırdı bana annem. Bir de Hande Hande öyle de söyleyeyim. Annen yakın zaman belki versin diye bunu yedek fena öyle asmış, öyle fena saklamış, öyle saklansın öyle anahtarlıklarını öyle kısını öyle ilerisine yani idare edeceği kadar bunu öylesine kullanacak anne. Mevcut öyleydi. Annen en yakın zaman ehliyetinin ilk aldığım yakın zamanda yakın zaman bunu falan verir yani. Çantamını atarım yani. Benim çantamda falan durur yani. Öyle de söyleyeyim ben. Kendimin anahtarını asarım. Birisinden biri benim çantamın bir yere koyarım. Allah ne bilir ne düşünür ne yardımcı olur ne bilir Allah ne türünü bilemem artıkları. Hiç de bilmiyorum arkadaşlar. Hiç de fikrim yok yani beyler. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ne yapayım arkadaşlar? Şu anda ne yapacağım? Asacağım arkadaşlar. Kapının anahtarlık yerini asacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de annen oraya asmıştı. Kapının ağzının dibinde de anahtarlık var. Oraya asım. Oraya da oraya astım yine. Yani asmışsa oraya aynı yere oraya asacağım arkadaşlar. Takipçilerini tanıtım için aldım. Yeniden koyacağım yani. Öyle diye söyleyeyim arkadaşlar. Şunu itmeye çalışıyorum da yani. Bunu iteyim de. Evet arkadaşlar şu anda annenin anahtarlarının, arabanın anahtarını geri asacağız arkadaşlar. Bir de bazen araba kaçıranlar var. Ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Bir çok basit bir soru soracağım arkadaşlar. Gençler bazen yanlış yapanlar, çok tehlikeli atanlar, yola çıkanlar oluyor bazen videolarda, YouTube'da. Babasının arabasını kaçırabilmek için babası aynı yerin dış kapının orada anahtarını asıyor. Sonra yani babası buraya oturma odasına oturup babasından hiç habersiz bir şekilde, izinsiz bir şekilde evin anahtarını alıyor. Ondan sonra daha sonradan beyler arkadaşlar bir de ondan sonra da bir de arabanın anahtarını alıyor. Ondan sonra bir de bir tane de daha sonra da evin anahtarını, arabanın anahtarını alıyor. Babanın habersiz evden çıkıyor. Babana ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Ben markete alışverişe bir yere gideceğim diye izin veriyor, tamam. Habersiz bir şekilde ne yapıyor? Ne gizliyorlarsa artık beyler. Ben ne türünü ben anlatacağım kadar anlatayım. Detaylarını, bilgilerini öyle de söyleyeceğim. Bir öncelikle bir haber uygulayayım. Bir de haberle uygulayacağım sizlerde. Haberlerde bile uyguladığımda saatlerek öyle de söyleyeyim. Bilgilerini yani bilgileniyorsun arkadaşlar. Hande'ne de öyle de söyleyeyim. Yani. Böyle duramıyor muyum ya? <laughs> Ay öyle tabii duram. Hayır arkadaşlar bunun yemin ederim bu hareketleri var ya daha çok hani TikTok kesin yani çeken paylaşım olmuştur kesin yani. <laughs> Facebook, Instagram'da paylaşanları da olmuştur ona beyler. TikTok çeken Facebook'tan.
Ay neyse söylemeyeyim ya. Keşke de söylemeseydim ya. Öyle de söyleyeyim ya. Anlatayım yani, anlatmaya devam edeyim. Onun gibi öyle de söyleyeyim ya. Hande'den öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar bak şimdilik beyler. Arabanın anahtarını alıyor genç, tamam mı? Öncelikle genç arabanın ana alışverişe gitmesi için arabanın önüne ilerliyor. Habersiz, tehlikeli ortamda yola çıkmasının için arabaya biniyor genç. Arabaya bindiği zaman arabayı çalıştırıyor sonra, tamam mı? Araba çağır, arabayı da çalıştıracağımız bizim elimizde bu var arkadaşlar. Hande'den de öyle de söyleyeyim. Gencin başına da şey yok, ehliyeti de yok bazen. Başına gelir bir de tehlikeli durum yaşanır. Polislerin yanında tehlikeli atar yoksa. Polisler de bir durdursa, annenin babasından yaklaşmışsa polislerin başına bela almıştır kesin beyler genç. Genç de kesin gözünün altına almıştır, karakola teslimine götürmüştür kesin beyler. Ondan sonra da öyle de söyleyeyim arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Şimdi ondan sonra şimdilik telefonu olursa artık babası belki telefonla bir ararsa artık bilemem artık. Arabayı söylemezsem ama bir yere sonra belki babası belki aşağıya iniyordur, araba yok olduğunu sanıyorsa bir daha telefon açarsa babam araba nerede diye, araba nerede diye, neredesin diye, araba nerede diye, araba yok diye söyler bir yerde innat diye bağırır o zaman babam. Ondan sonra bir de bizim başımıza bir sürü bir de hendiri bir şey de hendimize hendiri suç yani. Hani öyle de söyleyeyim yani. Babam da telefonla odaklanıyor, açıyor sonra da. Arabanın nerede olduğunu soruyor. Baban sonra bazen arabayı evin önüne koydukları zaman sonra baban bir de babanın yakalandıklarını yakalanmadığını sonra arkadaşlar birkaç video seyrettim abi. Gençlerin çok kötü felaket arabalarının hendiri kaçırabilebileni, hendiri hırsızlık olanlarını daha çok şeyleri çok kötü olan gidenleri çok oldu yani. Handiren'de de söyleyeyim arkadaşlar. Bu hayat boyunca bu gizli işlerden yapmam abi. Ben çok korkum var. Ben yapamam yani, korkum var yani, benim kalbim titrer, şey titrer. Ben nasıl yapayım abi? De yapamam. Öyle de söylüyor. Akıllanmayanlar. Gençlerin akıllanmıyor. Akıllanmıyor bazen, bilmiyor. Akıllanmadığı için arabanın anahtarını alıyor evden. Aşağı inip babasının arabasına biniyor. Habersiz gizlice arabayı kaçırıyor ama habersiz bir akıllanmayanlar yapıyor o işleri ama ben akıllıyım. Akıllanmayanlar düşünecek. O işleri yapmadan düşünecek biri ama beyler bilmiyorum artık. Araba kaçırma burada yazdığınızda YouTube'a hangi durumu suç ilgili videoları verecek? Hangi durum verecek sen yazınca göreceksin. Ben de ne türünü bilemem. Bilmiyorum abi, hiç fikrim yok beyler. Akıllanmayanlar bu videoyu İzliyorsan arkadaşlar, çünkü gerçekten senin o arabanı sürmeni bırakacaksın. Yani arabanın anahtarının babanı söyle, babanla birisinden biri o da gizli ortamı bir yere saklayacak o zaman. Arabanın anahtarını bir yere kaldıracak. Görünmeyen yere kaldıracak o zaman. O zaman arabanın anahtarını falan asmayacak adam o zaman. Adam gizleyecekse genç o zaman kolay bir şekilde aşağıya inip arabasını kaçırmaz o zaman. Onu da öyle de söyleyeyim adam. Bunun kolay kolay yapılacağı yapsın adam. Çok basit bir şekilde yapacaksa yapsın. Handıran'ı da söyleyeyim arkadaşlar. Anlatacağım kadar anlatacağım da bunlar yani, öyle de söyleyeyim ben. Hiç de fikrim yok beyler arkadaşlar. Ne diyor öyle diye söyleyeyim yani beyler arkadaşlar. Bayağılık, evet bayağılık gördüğünüz gibi onu da öyle de söyleyeyim. Belki babası da belki nereden bileceksen yakalanmışsa belki babası bir sürü de hem de belalı bir de soru çekiyordur kesin babasından beyler arkadaşlar. Babasından yanından bir yandan cezasını çekiyordur kesin yani. Cezasından çekiyordur kesin Andiran'de beyler. Onların da yaşamadığım için bilemiyorum yani. Öyle YouTube yap, belki araba kaçırma olur öyle bazı YouTube arkadaş takipçi paylaşıyor ama ben öyle şeylerin ben öyle ben akıllı olduğum için akıllanmayan yanında hiç bu hayat boyunca yaşamadığım ne türünü bilmediğim için takipçilerini uyarmak için belirtini vermeyi bir tek belirtini veriyorum takipçilerine. Başka bir belirti yok bir tek bu kanımızda da. Başka türlü kanımızın hikayemizin başka türlü hikayede açıklama yok bir tek yani beyler. Bizim aramızda da. Handen de söyleyeyim beyler. Onu da öyle de söylüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim arkadaşlar. Hepimize dikkat edin hani sakın kesinlikle akıllanmayan arabalarını bu videoyu izliyorsan sakın habersiz babanın habersiz bir şekilde arabasını kaçırmasını. Sen de sakın bir de arabayı da deneme yani. Ehliyetsiz bir yola çıkma. Bir de kesin öyle yerlerine, öyle İstanbul'un trafiğine sakın öyle yerleri koruma deneme yani. Sakın öyle deneyeyim demeyeyim beyler de. Öyle de söyleyeyim ya. Hande'de öyle de söyleyeyim de çok kişi izliyor YouTube. Hande'de de o videoyu izleyen kişi bilecek. O bilecekse yani bütün dünyanın izleyicileri herkesi de bu boy bilir yani. Söyleyeyim lan. Hande'de öyle söyleyeyim derler. Sakın da ehliyetsiz bir yere yola çıkma. Habersiz bir şekilde de babanın arabasının sakın da gizli bir işlerini yapma. Bir de aksiyon durumları yaşama. Bir daha da kesinlikle arabayı da öyle ehliyetsiz bir yere ana yola sakın öyle de çıkayım demeyin. Sakın ehliyetsiz bir şekilde ana yola çıkma yani. Onu da söyleyeyim. Kendinize bakın. İyi çalışmalar veya bir hoşça kalın veya görüşmek üzere. Hangi durum izlerse yorumlara bakacağım. Yorumlara ben kontrol ediyorum. Yorumlarda inşallah kısımlarında ben arada kontrol edeceğim. Öyle de söyleyeyim. Kendinize bakın. Sakın arabasının, babanın arabasını sakın kaçırmayın. Handiren de söyleyeyim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.